Evet arkadaşlar, merhabalar. Geçen haftaki dersimizde rezervasyon bölümü ve işlemlerinden bahsetmiştik arkadaşlar. Rezervasyon yöntemleri, yine bununla beraber rezervasyon yöntemlerinde kullanılan aletler ve teknolojilerden bahsetmiştik arkadaşlar. Bu hafta da resepsiyon bölümünün görevlerini anlatacağız arkadaşlar. Resepsiyon bölümünde hangi kavramlar kullanılıyor, ne gibi işlemler yapılıyor, bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu bağlamda videonun ilk kısmında arkadaşlar otel odaları ile ilgili temel kavramlarla birlikte yine resepsiyonun görevlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Resepsiyonun görevlerini arkadaşlar biz 5 bölümde inceleyeceğiz. Bunların ilki arkadaşlar resepsiyonda konuğun varışından önceki işlemler. Bunların ilki arkadaşlar blokaj. Blokajın ne olduğunu daha önceki derslerimizde anlatmıştık arkadaşlar. Rezervasyon bölümünde hatırlayacağınız gibi konuklar bizlerden çeşitli özelliklerde odalar rezerve ediyorlardı arkadaşlar. İşte deniz manzaralı üst katlardan ya da kara manzaralı, sessiz, işte küvetli, jacuzzi'li, duşlu vesaire odaların sahip olmasını istedikleri özellikleri bize önceden bildiriyorlardı. Biz de ne yapıyorduk? Genellikle bir gece önceden biz bu otel odalarının arkadaşlar dağıtımını yapıyorduk. Yani blok biliyorsunuz engel manasındadır arkadaşlar. Kilitlemek manasındadır İngilizce'de. Dolayısıyla bizler de odayı konuğun istediği özelliklere göre onun üzerine bloke etmiş oluyoruz bu işlemle arkadaşlar. Örneğin deniz manzaralı üst katlardan bir oda istedi misafirimiz. Biz de bir gece önceden misafirimiz gelmeden önce işte 985 numaralı odaya örneğin deniz manzaralı odamızı Ahmet Bey adına rezerve ediyoruz arkadaşlar. Buna biz blokaj işlemi diyoruz. Yine konuk varış öncesi işlemlerinde işte beklenen girişler, o hafta ya da o gün hangi girişlerin yapılması bekleniyorsa arkadaşlar bunların girişlerinin takibi yapılır. Housekeeping departmanı ile arkadaşlar koordinasyon sağlanılır. Odanın temizlenip temizlenmediğinin öğrenilmesi için. Yine VIP bir müşteri varsa arkadaşlar, VIP biliyorsunuz Very Important Person İngilizce kelimelerinin baş harflerinden oluşur. Çok önemli bireyler için kullanılır arkadaşlar. VIP girişimiz yapılacaksa arkadaşlar bununla ilgili kişinin bilgilerine göre özel istekleri varsa bunları da dikkate almamız gerekiyor. Yine Bununla birlikte grup girişi yapılacaksa arkadaşlar grup memorandumu hazırlanır arkadaşlar. İkinci aşamada ise konuğun otele giriş işlemleri var arkadaşlar. Bunların ilki münferit, yani kendi başına rezervasyonunu yapmış konukların giriş işlemleri var arkadaşlar. Diğeri walk-in dediğimiz kapı müşterilerinin, yani otelin önünden geçerken bizim otelimizi beğenmiş, daha önceden herhangi bir rezervasyonu yok. Aniden otelimize gelmiş ve boş oda soran müşterilerin girişleri. Yine grup rezervasyonlu girişler olmak üzere 3 grupta inceliyoruz bunları. Konaklama sürecinde de bazı işlemler yapılıyor arkadaşlar. Bunların ilki oda değişimi, room change diyoruz buna. Oda değişimi arkadaşlar, konuğun odadan memnun kalmaması, beklentilerini karşılamaması ya da odada meydana gelebilecek bir arıza sebebiyle konuğun talebi doğrultusunda ya da sizin otelde olağanüstü durumlarda talep etmeniz halinde de gerçekleşebilir bu. Bu oda değişimleri konaklama sürecinde yapılan işlemlerden bir tanesi. Yine anahtar takibi dediğimiz, biliyorsunuz artık otellerde normal anahtar yerine giriş kartları kullanılıyor arkadaşlar. Genellikle büyük oteller her odada kalan kaç kişi ise kişi sayısına göre verirler bunları. Bunların takipleri, kaybolması durumunda yapılacaklar. Bu gibi prosedürler takip edilir arkadaşlar. Yine wake up call dediğimiz uyandırma servisi de konuğun otele girdikten sonra alabileceği hizmetler arasındadır. Konuk havuzlarda ya da plajdayken herhangi bir mesaj geldiyse, bir ölüm haberi olabilir, kaza haberi olabilir ya da bir iş bağlantısı olabilir. Bununla ilgili bilgiler detaylı bir şekilde not alınır arkadaşlar. Bunların da iletilmesi odalara ya da kişinin telefonuna konaklama sürecinde gerçekleştirilir arkadaşlar. Yine arıza varsa işte duşlarda olabilir, banyoda olabilir ya da telefonda olabilir. Bunun gibi çeşitli arızalar da konaklama esnasında resepsiyona bildirilebilecek kayıtlardan bazılarıdır arkadaşlar. Bu bölümde son olarak yapacağımız şey polis kaydı arkadaşlar. Biliyorsunuz yasalara göre otele giren herkes polis defterine kaydedilir arkadaşlar. Bu polis defteri nedir? Günlük olarak otelimize giriş yapan misafirlerimizin herhangi bir kanun kaçağı olup olmadığını, asker kaçağı olabilir, kanun kaçağı olabilir, mahkeme sebebiyle araması olabilir. Bu gibi durumlarda otelimizde barınmaması için arkadaşlar ve bizim otel güvenliği açısından bu kişilerin kayıtları tutulur. Eğer örneğin kişi asker kaçağıysa gecenin herhangi bir saatinde jandarma gelip otele bu kişiyi alabilir arkadaşlar bu kayıtları takip ederek. Çıkış işlemleri var. Bunlara biz check-out işlemleri diyoruz. Bu arada giriş işlemlerine de check-in işlemleri deniliyor arkadaşlar.
Beklenen çıkışların takibi, münferit konuk çıkışları ve grup konuk çıkışları olmak üzere 3 bölümde inceleniyor bu çıkış işlemleri. Çıkışta da biliyorsunuz giriş saatinden genelde 2 saat önce olur. Örneğin bugün 2'de giriş yaptıysanız öğleden sonra otele, ertesi gün 12'de çıkış yapılır. Bu aradaki 2 saatte de yeni gelecek konuk için arkadaşlar odanın temizlik ve bakımları yapılır. Çıkış sonrası işlemler diye bir işlem türü de var arkadaşlar. Bu da konuk sicil kartı oluşturma. Bu da history card diye geçer arkadaşlar. Bu ne işe yarar? Konuğa daha sonra ulaşabilmek için aslında bir pazarlama çalışması bu. Konuğa daha sonra ulaşabilmek için onun bilgilerini kaydetme, cep telefonu, adres bilgileri, evlilik yıl dönümü, doğum tarihi gibi bilgilerini kaydederek müşteri sadakati açısından arkadaşlar onun özel günlerinde ona mesaj atarak, yeni kampanyalar düzenleyerek, kampanyalarınızdan haberdar ederek çeşitli bilgiler verebilirsiniz. Son olarak da rapor oluşturarak resepsiyondaki bütün işlemleri bu şekilde tanımlayabiliriz arkadaşlar.